Sahiplerine büyük bir sevgi ve sadakat besleyen tek hayvan köpekler değildir. Atlar ve sahipleri birbirlerinin birbirlerine duydukları hisler her zaman karşılıklıdır. Ne yazık ki ara sıra beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Hikayemizde geçen atın sahibine veda edişi herkesi çok etkiledi. Teksas'taki San Antonio Hastanesi'nde bir hasta son arzusu olarak atına veda etmek istedi. 71 yaşındaki Vietnam gazisi Roberto Gonzalez, atları Sugar ve Ringo'yu son bir kez görmek istedi. Onun bu arzusunu yerine getirmek için eşi Rosalio Gonzalez ve Roberto ile ilgilenen doktorlar ellerinden geleni yaptı. Roberto açık havaya çıkartıldı ve atıyla son bir kez buluştu. Bu çok duygusal bir andı. Roberto ile ilgilenen hasta bakıcı, daha önce böyle bir istekte karşılaşmamıştık. Bu ana tanık olunca çok duygulandık, diye bir açıklamada bulundu. Hayatımızın son anlarını yaşadığımızı anlayınca geri kalan günlerimizi mümkün olduğunca rahat ve hiçbir şeyden pişmanlık duymadan geçirmeye çalışırız. Hasta bakıcı bazı hastaların evcil hayvanları olan kedi ve köpekleri görmek istediklerini belirtti. Ama daha önce hiç bu kadar duygusal bir ana tanık olmamıştı. Sugar ve Ringo sahiplerinin son arzusunu yerine getirmek için hastaneye geldi. Vietnam gazisi Roberto Gonzalez de hastalığı yüzünden vefat etmeden önce atlarına son bir veda etmek istedi. Hastane yetkilileri de Roberto'nun bu arzusunu kabul etti ve Roberto atlarına son bir veda edebilmek için hastanenin avlusuna çıkarıldı. Atların orada olduğunu anlamıştı ve onları görebilmek için gözlerini açtı. Atlar onu öpüyordu. Roberto'nun eşi Rosalio Gonzalez de oradaydı. Gonzalez yaptığı açıklamada, Roberto, Teksas'ta az sayıda bulunan engelli at yetiştiricilerinden birisiydi. Roberto bu sayede son arzusunu yerine getirmiş oldu. Roberto, atların orada olduğunu anlayıp onları görmek için gözlerini açtı. Atlar onu yüzünden öpüyordu. Bu duygusal buluşma 21 Mayıs'ta gerçekleşti ve bu buluşmadan 2 gün sonra Roberto Gonzalez karaciğerindeki hastalık yüzünden hayata gözlerini yumdu. Roberto'nun ailesi yaptıkları açıklamada bu buluşmaya izin veren Teksas'taki hastane yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Bu zor anlarında Roberto için dua eden ve desteklerini esirgemeyen herkese minnettarız dediler. Roberto ilk olarak 1984 yılında askeri hastaneye muayene için gitmişti ve orada karaciğerinde sıkıntılar olduğu ve böbreklerinin iflas etmek üzere olduğu fark edildi. Tüm bu engellere rağmen Roberto at yetiştirmekten hiç vazgeçmedi ve Teksas'ta bulunan az sayıdaki engelli at yetiştiricilerinden birisi oldu. Roberto, "Atlar benim hayatım, 30-40 yıldır at yetiştiriyorum" demişti. Eşi Rosalio da kocası vefat etmeden birkaç saat önce, "Kocam Teksas'taki neredeyse tek engelli at yetiştiricisiydi. Onun son arzusunu yerine getirebildiğimiz için o kadar mutluyum ki.
Hastane avlusunda atlarla buluşunca Roberto gözlerini açtı ve atlar onu öpüyordu, dedi. Bunun ardından Roberto'nun ailesi benzer durumda olan diğer hastaların son arzularını gerçekleştirmekten asla çekinmemeleri gerektiğini söyledi. New York Post sitesinde yazanlara göre bu buluşmanın gerçekleştiği gün Roberto için özel bir günmüş. 21 Mayıs 1980 günü Roberto'nun Vietnam'da sırtından vurulup felçli kaldığı günmüş. Bu duygusal anın ardından Gonzalez ailesi sessiz bir şekilde yas tutuyor.